Wank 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 wank. Fakir adamım ben. Vay başıma gelenler. Ne haber arkadaşlar? Harika M.ç.u kanalından birlikteyiz arkadaşlar. Bugün M.ç.u çok üzgün. Çünkü çok fakir. Ama yanında da birisi var. <laughs> Bu da çok zengin. <laughs> Ağla ezik. Ben çok zenginim. Sen çok fakirsin. Ha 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 ha. <laughs> Çok üzgünüm ya. Vallahi arkadaşlar zengin adam var, bir de fakir adam var. Ama zengin adam daha zengin olmalı. Yani zengin diyorum ya, zeki olmalı arkadaşlar. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Böyle yapacakmışız. Oğlum hiç de zeki değil bence. Ama yine de deneyeceğiz. Zengin adam da arkadan geliyor arkadaşlar. Çünkü beyni parayla dolu. Evet arkadaşlar. Zengin adamı da bekliyoruz. Fakir adam yardımcı oluyor. Zengin adam ha ha diye gülüyor ona. Vallahi arkadaşlar zengin adam öldü arkadaşlar. Ta orada. Hadi bakalım bir daha deniyor arkadaşlar. O telefondan oynuyor çünkü. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi bakalım onu bekliyoruz. 2 hours later. Ha geldi vallahi arkadaşlar. Ya yine öldü arkadaşlar la. Vallahi ne noobmuş ya. <laughs> Ya arkadaşlar yine öldü. Başaramıyor. Vallahi bir başaramadın zengin adam ya. Ha! Vallahi arkadaşlar iki kişi oynuyoruz. İnşallah ölmez. Ve sonunda geldi arkadaşlar. Oğlum 2 saattir bekliyoruz la seni. Dur şuradan gideceğiz arkadaşlar. Fakir fotoğrafı. Ya Allah'ım ya. <laughs> Oğlum burada zenginler var. Hadi bakalım onu bekliyoruz. Zengin amcayı. Vallahi arkadaşlar ben şuradan <laughs> gidiyorum. Aa, şuradan gidiyorum pardon. <laughs> Oğlum ya kafam karıştı. Herkes zengin arkadaşlar. Kimse fakir seçmemiş. Allah'ım ya. <laughs> Çok üzgünüm vallahi. Bir tane bile fakir görmedim ben. Zengini de bekleyelim. Hadi bakalım. Düştü galiba. Ya Allah'ım ya. Onu izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Ya Allah'ım yine düştü ya. Zıplamıyor. Bir daha bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Gelmek üzere arkadaşlar. Hadi zengin. Yaparsın. İşte geldi arkadaşlar. Bu hobi birazcık zor. Oğlum ben hangi taraftan gideceğim? Tamamdır arkadaşlar. Oğlum düşme düşme. Ya lazere değme. Allah son anda var ya. Vallahi arkadaşlar son anda. Zengini de bekliyoruz. Geldi o da arkadaşlar. Bunlara değmememiz lazım. Aa. Oğlum ben nereden geçeyim? Şuradan mı geçeceğim? He, buradan geçeceğim bak. Lan. He, şimdi anladım. Dur arkadaşlar. Oğlum. Ya hayır lan. Şu şey yüzünden düşüyordum az da. Neyse şöyle gideceğiz galiba. He, ben taktiği anladım. İnşallah böyledir. Hadi bakalım. Var ya, en sona tuzağa koyduysanız vallahi Allah'a emanet olun. Neyse arkadaşlar. Ya Allah'ım ya. Onu bekliyoruz şimdi. İzleyelim. Bu oyun birazcık zor olmalı arkadaşlar. O yüzden yani bilmiyorum. Hadi bakalım, bekliyoruz arkadaşlar. Evet geldi. Oğlum fakir daha pro lan. Şuradan gidelim. Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz. Vallahi poz çekilelim bir ya. Oy, ben seninle asla poz çekilmem. Git buradan. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Ya gidiyor ya. Vallahi arkadaşlar bakalım o başarabildi mi? Neyse arkadaşlar biz onu ilgilendirelim. Hadi bakalım şöyle yukarı çıkalım. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya. Neyse arkadaşlar hadi. Yine inemedim. İndik. Zengini de bekleyelim. Bekledi. Geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan bir gelelim. Yuppi. Arkadaşlar gökkuşağı. Kayboluyor mu bu? Zengini de bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldi o da arkadaşlar. Hadi bakalım, <laughs> ben buradan gideceğim. Zengin de oradan gidecek ya Allah'ım. Geldik.
Şu paraların üstünden gidecek o da arkadaşlar. Şuradaki. Evet, onu izleyelim. Hadi bakalım, izliyoruz. Şuradan gelsin bir. Gelmek üzere ve geldi arkadaşlar. Vallahi ya. Arkadaşlar ben buraları sonra mı oynatsam? Bir saniye, hangi bizim yer? Şurası. He, şöyle gideceğiz. Oğlum bu ne ya? Nasıl bir obi yaptı bunlar da? Fakirle zenginle arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakalım arkaya bir bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekliyoruz onu. Geldi arkadaşlar. Evet. <laughs> Bana yardım ettiğin için sana birazcık para verebilirim. Sahi mi? Teşekkür ederim. Yok sana para mara. Vallahi arkadaşlar. Nasıl bir şeydir bu ya? Ben buraları sonra yani şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saattir oynuyoruz, daha 50. yere geldik. 110 yer var. Daha 60 yer var arkadaşlar. Vak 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 vak. Vallahi arkadaşlar ne bitmez bir hobi. <laughs> Vallahi çok gıcık bir hobi bir de. Aa, şuradan da çıkabiliriz belki. Ama burada daha zor ya. Vallahi bir zengin bir fakir, bir zengin bir fakir olayı iyice arttı. Tamam, şuraya da geldik. Zengini bekleyelim arkadaşlar. Hatta şöyle çevireyim, görsünler arkadaşlar. Arkadaşlar zengin birazcık fakire de para verdi bu arada arkadaşlar. Evet. Evet, böyle oldu. En azından 5 kuruş verdi sadece. <laughs> Vallahi ya, 5 kuruş. Neyse arkadaşlar. Fakirle zengin 2 saattir oynuyor. Gelmesine rağmen gele gele daha 50. yerde ya, 52. yerde. Evet. Bu ne? Aha, en zor yer bura olmalı. Bir de çok baş döndürücü. Hayır. Ya hayır ya. İşte baş döndürücü ya. En baştan başladım. Ha, tam zıplayacakken bir de önüme gelmese çok iyi olacak gerçekten. Önüme gelip gelip duruyor. Çok gıcık oldum gerçekten bu hobiye ben. Ama yine de adamın emeği var yani. Güzel. Bir zengin bir fakir, bir zengin bir fakir. M.ç.u fakir oldu. Boş boş video çektiği için ya, o yüzden arkadaşlar. <laughs> Ama zengin kendi emekleriyle her şeyi yaptı valla. Para kazandı. Aa. Ne yapacağız şimdi? Hayır, buradan geçeceğiz, dur. Zengini de bekleyelim arkadaşlar.
Zengin de bekliyoruz ama o şey arkadaşlar. Bayağı geride olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Hadi bakalım gelsin arkadaşlar. 2 hours later. Hadi zengin gel. Vallahi arkadaşlar şu delikten nasıl çıkacak merak ediyorum vallahi. Çıkamayabilir yani. 52. yere kadar geldik. Oraya birazcık zor arkadaşlar. Hadi. Hadi zengin gel. Bekliyoruz onu arkadaşlar. Önünde bir tane daha engel var arkadaşlar. Fakir ve zengin yolu arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz onu. Hadi zengin. Görebiliyorum zengin arkadaşlar. Tam şurada küçük arkadaşlar, gözükmüyor. Ama birazcık azıcık gözüküyor. Ve geldi arkadaşlar orada. <laughs> Vallahi geldi arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradan çıkacak. Allah düştü ya. Düştü arkadaşlar ya. Vallahi düştü arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz onu. Şöyle yapalım orada arkadaşlar. Abi orada salak gibi düştü ya. He tamam arkadaşlar. Şimdi böyle geleceğiz. Gelecek yani o. He ve geldi arkadaşlar. Şükür. <laughs> Ya vallahi. Önden gidiyoruz işte. <clears throat> Hadi bakalım şöyle gidelim. Şöyle yapalım ve geldik. Bu ne şimdi? Ne yapacağız? La ama ya ben bunu beceremem. En zor şey bu arkadaşlar. Kenardan atlamak. Arkadaşlar ya biz sanırım bu hobiyi bitiremeyeceğiz. Bir de biz AVM'ye gideceğiz arkadaşlar. Birazcık zor. Ha bitirdik lan hayret. Ama babam nasıl bitirecek babam diyorum. Arkadaşlar bu arada babam oynuyor. Zengin nasıl bitirecek? Bilmiyorum arkadaşlar. Zengin bir de kumların yanında arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya düştü galiba arkadaşlar ya. Hadi zengin yaparsın. Arkadaşlar ya zengin düşüp düşüp duruyor. Valla sanırım öyle arkadaşlar. Babamın telefonundan görüyorum ben. Ya arkadaşlar zengin düşüyor ama ya. Nasıl bir becersin bunu zengin? Vallahi arkadaşlar zor. Yani fakir olmak daha şey. Para önemli değilmiş. Ya abi yine düştü ya. Vallahi ya şaka gibi. Arkadaşlar maalesef yolumuza zenginsiz devam edeceğiz arkadaşlar. Zengini kaybettik maalesef. Ama burada başka zengin de var. Ben buradan gideceğim arkadaşlar.
Allah. Öldüm. Arkadaşlar bu hobi aslında arkadaşlar ben kazandı sayıyorum abi. Çok fazla da devam edemedik arkadaşlar. Ama arkadaşlar bitiremedik maalesef arkadaşlar. Ama yarısına kadar geldik arkadaşlar. O yüzden maalesef bu kadar gelebildik. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.ç.u.